Radyo Tiyatrosu. Yapım Ankara Radyosu.
Sevgili dinleyiciler, bu haftaki Mikrofonda Tiyatro saatimizde Gulyabani adlı bir oyun dinleyeceksiniz. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Gulyabani adlı hikayesinden yararlanarak radyoya uygulayan Raik Alnıaçık. Rejisör Mahir Canova. Oynayan sanatçılar: Arabacı Semih Sergen, Ayşe Gönül Peyman, Muhsine Gülsen Alnıaçık, Ruşen Abla Nurşen Özkul, Çeşmi Felek Kalfa Nermin Sarova, Ses Sevinç Aktansel, Hasan Savaş Başar, Bekir Erol Amaç, Cin Raik Alnıaçık, Samsam Nurtekin Odabaşı, Kapıcı Tugay Aktüre. Efekt Tahsin Temren.